Ben Remziye Erdem, Kültür ve Turizm Bakanlığı Telkari ve Kazaziye Sanatkarıyım. dokuz Eylül Üniversitesi Kuyumculuk ve Takı Tasarımı bölümü mezunuyum. Ama öncesinde çalışma hayatıma dekoratif boyama dalında eğitmenlik yaparak başladım. Bir kursa katılmıştım ve değerli hocam Hüsniye Erol hocamın referansıyla Halk Eğitim Merkezi'nde eğitmen olarak göreve başladım. Sonrasında kuyumculuk ve takı tasarımı hem çalışıp hem okuyarak bitirdim, tamamladım. Kuyumculuk, takı ve tasarımı bölümünü tamamladıktan sonra hangi alanda ilerleyebilirim diye arayış içerisine girdim. Geleneksel teknikler bugüne kadar gelmiş ve bu tekniklerin bir tılsımı olduğunu düşündüm ve bizim kültürümüz çok zengin. Geçmiş bir pek çok uygarlıktan etkilenmiş olan bu geleneksel kültürümüze ait teknikleri öğrenerek kendi yorumlarımı da katarak geleceğe köprü olma misyonunda bir görev üstlenmek istedim. Ayrıca bunun yanı sıra Muhteşem Yüzyıl dizisi o dönemlerde gösterimdeydi ve kursiyerlerim Hürrem Sultan'ın taktığı takılara ilgi duydular. Bunları öğrenmek istediler. O dönemlerde kazaziye sanatından pek bilgi sahibi olan kimse yoktu. Yani bu sanatı öğrenmek gerçekten benim için hiç kolay olmadı. İlerleyen yıllarda Nurten Coşkun hocamla telefonda tanıştık. Hala da yüz yüze görüşmedik. E, Fakat uzun yıllardır görüşüyoruz ve bu sanatın inceliklerini bana aktararak e, Kültür ve Turizm Bakanlığı'na eserimle birlikte e, gitmemi önerdi. Kazaziye sanatı geçmişi beş bin yıla dayanan çok köklü bir geçmişe sahip olan bir e, geleneksel el sanatımızdır. Bu dünya üzerinde yalnızca ülkemizde, ülkemizde icra edilen bir e, el sanatıdır. E, Lidya uygarlığından Anadolu insanına miras kalmış ve tamamen el emeğine dayalı bir e, kuyumculuk tekniğidir. Bin ayar e, has gümüş veya yirmi dört ayar saf altın işlenerek e, yuvarlak teller hazırlanır ve e, has ipek üzerine sarılarak hazırlanan farklı kalınlıktaki teller e, bu şekilde bize ulaşır ve bu farklı kalınlıktaki tellerle biz zincir, ajur sürgü ve top e, tekniklerini kullanarak tasarıma uygun parçaları hazırlayıp dikerek montajlıyoruz. Kazaziye ile telkari arasındaki fark, kazaziyede kesinlikle kaynak kullanılmıyor. Kaynağın kullanılmadığı tek kuyumculuk tekniği kazaziyedir. Parçalar dikilerek birleştirilir. E, telkaride kaynak kullanılır. Toz kaynak özellikle e, kullanılan kaynak çeşididir. E, telkari e, çıkış noktası ülkemizde Mezopotamya. E, telkarinin çıkış noktası. E, filigre anlamında, e, tel örme anlamında e, adlandırılır. Farsça bir kelimedir telkari. Tel örme olarak adlandırılır. E, şimdilerde Ankara Beypazarı, Trabzon ve İzmir'de de biz inşallah bu sanatı yayma ve e, tanıtma amacındayız. Şimdi e, kazaziye ipek işi esasında tarihe baktığımızda ipeği e, işleyerek bu sanat e, kazaz anlamında tanımlanmış. E, burada da ipek kullanıldığı için e, has e, gümüş ipek üzerine sarılmış ve ipek işi olarak tekrar gümüş işleme e, tekniği olarak bizim karşımıza çıkıyor. E, yoğun bir el emeği var bu sanatta. E, bin ayar kullanılması gümüşün e, el emeğiyle örüleceği için yumuşak olmasını gerektirdiği için bin ayar kullanılıyor. E, önceleri kazaziye tesbihlerde daha çok kullanılmış ve sultanların kaftanlarında e, bu sanat uygulanmış. Sonrasında günümüze baktığımız zaman e, bu sanatın kullanım alanı oldukça e, geniş bir yelpazede e, şu anda görülüyor. Tesbihler, kolyeler, kemerler, takunyalar, ayakkabılar, küpe, kol düğmesi, broş, yani aklımıza gelebilecek her türlü aksesuarlarda biz bu sanatı çok rahatlıkla kullanabiliyoruz. Ben e, bu sanatı e, telkari ile birlikte kombinleyerek de çok rahat kullanıyorum. E, kuyumculuk mezunu olduğum için sadekarlık e, bilgilerimi de bu sanatlara e, kombinleyerek farklı konseptlerde ürünler ortaya çıkarabiliyorum. Burada gördüğünüz telkari, sadekarlık tarzında e, granat taşıyla kombinlenmiş bir telkari ve yine e, kazaziye zinciriyle tamamlanmış bir kolye şeklinde e, tasarımları zenginleştirebiliyorum.
Kemeraltı'nda bir atölye açmamın hikayesini size şöyle kısaca e, özetleyebilirim. E, açıkçası böyle e, bu fikir pandemiden evvel bende zaten vardı. E, fakat bir türlü fırsat bulup da ya da cesaret edip de e, böyle bir girişimde bulunamadım. Sonrasında pandemi devreye girince iyi ki de böyle bir şey gerçekleştirmemişim gibi bir düşünce oluştu. E, sonrasında e, Büyükşehir Belediyesi'nin, yani sizlerin e, bu tarz bir programa davetiyle bir atölyemin olmadığını belirttim ve bu röportajı kabul etmedim ilk etapta. Programı inceledim YouTube kanalından. Orada röportaj yapılmış arkadaşların röportajlarını izleyerek böyle bir çarşının varlığından açıkçası o program sayesinde haberdar oldum. Olgunlaşma Enstitüsü'nde çalışıyordum o yılda ve iş çıkışı gelip bu çarşıyı ziyaret etmek istedim. Geldiğimde röportaj yapılmış arkadaşları burada gördüm. Onları tebrik ettim röportajlarından dolayı. Çok güzel anlatmışlardı sanatlarını. Benim için de hani böyle bir atölye istiyordum fakat şimdilerde geride, yani şu anda düşünemem diye belirttim. Siz de bu, buraya alalım dedi arkadaşlar. Kızım okuyordu ve bir kuruma yeni başlamıştım. O adaptasyon dönemindeydim. O düşünce biraz uzaklaşmıştı benden açıkçası. Sonra arkadaşlar gerekli desteği biz sağlarız. Hani o anlamda esnaflık tecrübem yok. Her açıdan destek oluruz anlamında bir ifadede bulununca bana da bir cesaret geldi açıkçası. Zaten geçmişte var olan bir isteğim vardı böyle bir atölye olması hususunda. Düşündüm ve sıcak geldi bu düşünce bana. Eşimle paylaştım, ailemle paylaştım. Onlar da destekledi. Sonra kendimi bu sevimli, sempatik atölyede çalışırken buldum. Bundan sonrası kurumdan ayrılarak kendi atölyemde üretimlerime devam ediyorum. Kişiye özel eğitimler veriyorum ve aynı zamanda ürettiklerimi vitrinimde sergileyerek geleneksel sanatlara ilgi duyan insanlarla buluşturmaya çalışıyorum. Ben çalışma hayatıma Buca Halk Eğitim Merkezi'nde eğitimci olarak başladım. Aslında öncesinde özel ders bir yıl verdim bir sanat atölyesinde. Sonra daha fazla geniş kitlelerin faydalanması adına yaptığım, icra ettiğim sanatlarla ilgili daha geniş kitlelere hitap edebilmek için Halk Eğitim Merkezi'nde hocamın da referansıyla başladım.
E, bu arada bütün değerli hocalarımı saygı ve sevgiyle anıyorum. Kuyumculuk bölümündeki hocalarımı da. E, eğitmenlik hayatıma uzun yıllar devam et, Buca Halk Eğitim Merkezi'nde devam ettim. Buca e, Belediyesi'nde, Kadın Aktivite Merkezi'nde görev aldım. Çeşme Çeşka Kooperatif'inde iki yıl e, çalıştım. E, hafta sonları eğitim verdim orada da. E, eğitmenlik hayatım boyunca e, ben kursiyerlerimin ürettiği üret, üretimleri pazarlayabilmelerini hep e, arzuladım. Bu anlamda e, rahmetli Sayın Işılay Saygın hanımefendilerinin eğitim merkezinde çalışıyor olmamın e, avantajları oldu. Kemeraltı'nda olmak çok keyifli. Özellikle e, biliyorsunuz Başdurak Camii çok e, tarihi atmosferi olan, tarihi bir geçmişi olan bir cami. Üstte ibadethane ve altta e, turistik e, el sanatlarının sunulduğu mekanlar var. Bu mekanda olmak e, beni gerçekten e, çok rehabilite etti. E, burada farklı e, insanlarla tanışma olanağımız oluyor. E, dünyadaki e, gelen turistler buradan e, geçiyorlar. E, İzmir Belediyesi'nin gezi planları arasında bu mekanlar da var. E, farklı kültürlerdeki insanlarla tanışma, kaynaşma ve bu sanatları e, hem yerel turistlere hem de e, dış turistlere tanıtmak, anlatmak bizim için çok kıymetli. Çünkü bu sanatlarımızı kendi halkımız dahil çok bilen yok. Kaybolmaya, unutulmaya yüz tutmuş sanatlar bunlar. Bu sanatları anlatmak bizlerin sorumluluğu. Bu anlamda mutluyum, gururluyum. Biliyorsunuz geleneksel sanatlar toplumun kültürünü yansıtırlar. Farklı uygarlıklardan bir çığ gibi büyüyerek günümüzün günümüze ulaşırlar. Ben de geçmişteki geçmişten aldığım bu kültürü, değerli ustalarımdan edindiğim bu bilgileri kendi yorumumu da katarak geleceğe aktarmak istiyorum. Ve bu mekanda birkaç gence bu sanatları aktarabilmek anlamında eğitim vermeyi istiyorum. Kazaziye sanatının tarihte görülmüş ilk örneği bir deniz atının sarkan zincir kısmındaki ilk örneğidir. Şu anda Uşak Müzesi'nde sergilenmektedir. Ben de bunu birazcık hani taklit etmek adına, gelen turistlere göstermek, anlatmak adına bu objeyi oluşturdum kolye şeklinde.
Şu sarkan kısımları kazaziyenin görüldüğü ilk örnek. Pirinç malzeme kullandım. Bin ayar e, kazaziye zinciriyle kombinledim. Gelen turistlere en azından bu sanatın görülmüş ilk örneğine e, daha rahat anlatabiliyorum.